Gözleri içten gülmeli, hatta sürmeli. Bir kompozisyon sanatçısı. Yazdı mı yer yerinden oynuyor. Velisi okula gelmez, yabancı okullara parasız çağrılır da babası vermez. Orta bir. Anneannesinin karabiberi. Esmer ama kendini sarışın zanneder. Kötü okullarda takdirname yalnızlığıyla köşelerde. Alkolden gayrı her şeye küsmüş eski asker ve hayırsız dense günah olmayacak bir baba ile boğulmamak için evin hep ücra odalarında. Kızlara saldıran ve çevresini köpek ısırıklarına alıştıran Tazmanya canavarı çocukların düşmanlığıyla ve kırılmış ve bir türlü yerine kaynamayan kol, yaralı bir kalp, incinmiş ruh ile kitaplarda, devrimlerde, isyanlarda, karşılıksız sevdalarda. Aşkın ve muhabbetin uzun, tehlikeli ve kaynar yollarında, paltolonu terden ortasından çatlayana kadar giyinik, sonunda o kitaba denk gelene kadar çıplak, ağrı namus şişesini taşa çalmış, öyle dal taban ve inadına üryan, kafasından uydurduğu bir meczupla konuşur, onunla kol kola. Geldik sonunda bir adanın ecnebi kollarına çekirge. Dilini yutmuş bir iskete. Yalnızlık, nefse terbiye. Enteresan hikaye. O eski fotoğrafta sana bakarken mahzun ama artık gözlerindeki o dip gülüş biraz perdelenmiş olsa da bir sırat köprüsünü keşfetmiş olanların inancıyla daha bir köklü. Fakat içimde hep o küçük adam. Göğsümün şehirlerinde avare. Yazıp duruyor sanıyorsun ama öyle değil. Orta birde bir çocuk, üçüncü sınıfta giysin diye bol takım elbiseli, biraz peltek, uzun boyu saklansın diye kambur ve içine eğilmiş. Dikkatli bakarsan gözü yaşlı ve dışa kapalı. Bazen bir fırtına kaptanı gibi görünüyor ama ses etme. Konuşuyor hala o, kendi kendiyle.